Herkese selam dostlar. Halo Infinite maceramıza devam ederken ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Bir önceki bölümde Beacon'ı ele geçirememiştik bir türlü. Şimdi bu bölümde halledeceğiz. Seri seri ikisini de ele geçirmeye çalışacağım. Yol üzerinde çok fazla şeyle karşılaştık. Düşmanla falan. Abi ahan da sevmediğim dayılar burada. Ne yapacağız? Bir araç falan bulsak çok iyi olurdu be. Bir araba falan yok mu ya burada? Bak şu küçük işleri önce bir halledelim. Şunlar canımızı sıkıyorlar çünkü.
You don't want to scratch your pretty armor?
Şunlar çok tehlike dostlar. Gerçekten çok tehlike. Bakalım şunla indirebilecek miyim? Birini indirdik. Güzel. Yukarıdan da atıyor habire ha. Onu da indirdik lan. Tamam güzel, helalimiz var. Ya hak. Mermi bitti. Abi bir şeyimiz olsa çok güzel olacak ya. O aksiyonla devam ya. Full aksiyon ya. Full.
Şunlardan biraz bir şeyler alalım ya bari.
All threats neutralized.
Yok abi. iki üç mermisi kalan silahı yere atmak nedir ya? Neyse, mekanı ele geçirdik sayılır. Hadi bakalım.
Give me a second. There we go.
İçeride inşallah güzel bir silah vardır. Bu arada bizim bir update'imiz var. Onu almadık. Onu da bir alalım. Drop wall. Ha, bir tane almışız. Pardon. Şunu bir tane daha kırabiliyoruz. Tehdit sensörü. Shield core'umuzu biz bir daha bir up, upgrade edelim. Hop, burada yine bir konuşma kaydı. Var mı başka bir şey? Yok. Konuşma kaydı bitti artık. Yapacak bir şey yok.
This won't take long. Just one more to go, right?
Bu uzun sürmez. Ee, sadece geriye bir tane kaldı. Bu
Will.
bunu işe yaradı dedi ama ablaya bir şey oldu.
Status? Status.
Durum. Durum bildir.
What happened?
Ne oldu?
Chief.
Şef.
Something pushed back.
Bir şey beni geri itti.
Scanned me.
Beni taradı.
It's gone now.
Artık gitti.
Are you sure?
Emin misin?
Yeah.
Evet.
Probably some sort of security protocol.
Muhtemelen bir güvenlik protokolüdür. Ee, önemsiz bir şey.
Let's go get the last one.
Hadi buradan çıkalım. Bence o ablayı ele geçirecekler. Vallahi bu pek hayra alamet bir şey değildi dostlar, ben söyleyeyim. Kesinlikle ablayı bir şey ele geçirecek. Ulan gene mi aynı yere geldik? Bu arada ben... Neresi burası abi? Şurada. Hmm. Şu mekana ben burayı ele geçirmemiş miydim ya? Çok ilginç. Gun battery. Hmm. Pelikan noktası. Işınlanabileceğim bir yer var mı? Ben açıkçası ona bir bakıyorum. Şöyle ışınlanarak gitmek istiyorum açıkçası. Şuraya gideceğiz ama.
Yok mu abicim ışınlanabileceğim bir yer ya burada? Ha, çok mu gerideler? Peki. Yapacak bir şey yok. Işınlanarak gidemeyeceğiz. Yani taban var. Yardıracağız dostlar. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Şöyle bir yudum da kahvemizden alalım.
Are you two okay?
İkiniz de iyi misiniz?
I don't know.
Orada neler oldu?
Something scanned.
Bilmiyorum. Bir şey beni taradı.
Something?
Ee, bir şey mi?
Probably fine.
Ee, muhtemelen bir şey, önemsiz bir şey.
Or not.
Ya da değil.
Really?
Don't worry.
Gerçekten mi?
We can handle it.
Endişelenme. Ee, bununla başa çıkabilirim. Göreceğiz. Göreceğiz. Abi o kadar yolu. Vallahi taban vay gidiyoruz ya. Şu arkadaki mekanı nasıl ele geçiremedik? Bir daha bakacağım ya. Hmm. Abi burada heh, fast travel buradan yapabiliyorum. Peki buradan da yapabiliyorum. Ya şu mor yeri nasıl ele geçiremedik? Ben e, gerçekten onu aklım almıyor. Orada bir şeyi eksik yaptım ben. Muhtemelen şu görevi de yaptıktan sonra bölüme ara veririm. Arka planda o şeyleri bir temizlerim ben dostlar. Çünkü bu iş böyle olmayacak gibi yani. Ulan fast travel noktasına geldik. Burası da boş bir yermiş be. Vallahi abi çıkıyoruz. Ya hak dedik, çıkıyoruz. Hadi a gayret Master Chief. Bak burayı patlattık işte, ele geçirdik. Allah Allah. E, bu buraya değil abi, biz şuraya gitmek istiyoruz ya. Niye kendi kendine tekrar orayı işaretledi o? Bu kadar yolu geri getirdi bizi. İlginç. Neyse, bir cephane doldurmuş olduk. Şu elektrik silahından da bir an önce kurtulmam lazım. Ama o arka tarafı ele geçirmiştik biz bir önceki bölümde. Ona rağmen orada düşman kol geziyor. İlginç, onu da anlamadım. Valla en son böyle girişeceğim, tüm haritayı çatır çutur temizleyeceğim, onu istiyor oyun benden.
sekiz yüz metre kaldı. Ha gayret. Bayağı kapışacağız, belli oldu. Yol üstünde de bir şeyler var.
Another fob platform, Chief.
Fob Juliet.
Claim it.
Neresiymiş orası? Aha da burası. Tamam, burayı da ele geçiririz. Yapacak bir şey yok. Şu arabaya binsene. Vallahi daha seri temizliyoruz dostlar. O yüzden bindim arabaya. Hem cephane de biraz kısıtlı. Gerçi bu, burayı ele geçirdikten sonra muhtemelen sağlam bir cephane alırız diye düşünüyorum. Ne oldu? Bak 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 bak, küçük kapçuk oraya saklandı. Abi sen güçlülerden misin be? Havadan mı geliyor bunlar ya?
No more hostiles around Fob Juliet. I think we're ready to claim it.
Aha tamam, hallettik diyor abla. Hemen şu ses kaydını alıyorum. O konuşmaya başlamadan biz mekanı ele geçirelim.
Capture confirmed. Another fob secured for the U N S C.
Burayı da hacklemiş olduk.
Look around. You can see where the ring has been slowly trying to repair itself without the Spire's help. Pretty impressive for six months, huh? Imagine what it could do if we left it alone for, I don't know, a few million years.
<laughs> Eyvallah. Yeni araçlar neler bakalım. Razorback, Warthog. Yok, o şeyi gelmiş sadece.
The data we've been gathering is fascinating.
Ya şurada güzel bir silah yok mu ya?
Still incomplete. One more beacon and we can bust that spire wide open.
Ver abi, ver ver. Komandoyu ver. Çok iyi silah. Gerçekten çok iyi silah. Şuradan biraz daha şey alalım. Bu mekanlarda çekirdek falan var mı? Şimdi ona bir bakalım. Yok, ses kaydı <clears throat> ses kaydı var sadece. Tamam, okey. Biz gitmek istediğimiz yere doğru devam edelim. Aha, şurada şey var. Onu da alalım. Tamam, güzel. Bunu da bir fullledik. Bu kadar mermi bize yeter diye düşünüyorum. Abi takla atma. Bak güzel tertemiz git. Muhtemelen burayı da ele geçirdikten sonra bölüm sonunda ben şu her yeri, mekanın hepsini tarayacağım dostlar. Her şeyi ele geçireceğim. Burada ne kadar mekan varsa hepsini ele geçireceğim.
We're in range of a high-value target. It's a group of those skimmer creatures. We don't know much about These guys, but that never stopped you before, right?
Hmm, Skimmer Alpha varmış burada sol tarafımızda.
We're coming up on the last beacon.
Son beacon. Ya hak! Vallahi elektrik çarptırdı bizi. Stop ettik. Stop ettik, dur. İn lan aşağı. Çakal Carlos. Arabamıza yapıştı. Bize acayip acayip şeyler yaptırıyor. Şuraları bir ele geçirelim dostlar. Bak şimdi ben ona çok güzel sürprizler yapacağım. Bak. Gel buraya. Ha? İn lan aşağı. Çakal seni. Gel buraya. Bununla kapışacağına kırk saat o araçtan in, bu araca bin. Mantıklı olan bu. Bak ona da bir küçük sürpriz yapacağım. Gel buraya. Hop. Ne oldu? İn lan aşağı. Çakal Carlos. Hadi bakayım. Hadi görüşürüz. Abi kaç tane araba var ya burada. Oo, vallahi elektrikli mi elektrikli bunlar dostlar. Şunları indirmem lazım. Ki vallahi fena çakıyorlar elektriği. Bu araç gitti dostlar. Bu araç yalan oldu. Biz başka araca binelim. Ya öyle güzel çevrelemişler ki etrafı. Vallahi çatır çatır çakıyorlar ha. Geber lan geber. Şöyle biraz uzaktan safe şekilde. Çünkü biliyorsunuz namussuzlar bir an arkanızda spawn olabiliyor. Ne gerek var? Çakal. Gel buraya gel. Seni böyle indireceğim. Şunları indireyim de önce. Buraya bir dayı daha gelmiş. Bak bak nasıl atladı arabadan bak. Ne oldu? O arabadan atlaman seni kurtardı mı zannediyorsun? Ha? Kurtardı mı zannediyorsun? Size adi köpekler size.
Galiba bittiler.
No hostiles detected. We're clear.
Eyvallah ablacığım. Sağ ol, teşekkür ederiz. Buranın üstünde de muhtemelen silah falan var.
We did it.
Biz mekana girelim.
We actually did it. Not that I thought you wouldn't.
Gerçekten başardık.
It's just, it's nothing.
Abla yine espriler espriler. Bak burası da temizmiş ha. Bazılarında adamlar falan ölmüştü. Datayı toplayalım bakalım. Son datamız bu da. Oyun bizi nereye götürecek göreceğiz.
Last one.
Bu da sonuncusu.
No, no, no.
Hayır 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 hayır.
This, this is a trap.
Bu bir tuzak.
She's trying to find out what I am, trying to use me to break the deadlock, start the spires.
Ee, benim ne olduğumu öğrenmeye çalışıyor.
My routines plus the monitors.
Aa,
Not good.
benim üzerimdeki ölüm saatini kırmaya çalışıyor.
Can we stop? Stalemate.
Bunu durdurabilir miyiz?
For now. She's close. Eventually she'll find a way.
Şimdilik kapalı.
Then we have no choice.
Ee, o zaman başka bir seçeneğimiz yok.
I've got you.
Seni alacağım.
Red flag.
Nothing happened.
Bir şey olmadı. Üzgünüm.
Maybe I'm going crazy. Or just paranoid.
Ee, ya deliriyorum ya da paranoyaklaşmaya başladın.
Did you say something back there?
Geri dönsek nasıl olur?
It was nothing.
Okay.
Bu hiçbir şeydi. Yani hiçbir şey elde edemedik yani.
We got what we need.
Boşu boşuna gezdik buraları. O zaman geri dönüyoruz. Peki.
Let's head back to the spire. We should be able to bypass the security now.
Ya bizi kısaca kandırdı. Abla güzel tuzaklar, oyunlar kurmuş bize. Bizi güzelce kandırdı. Şimdi bir tane daha karakol ele geçirelim. Bölüme de ara verelim dostlar. Sonra da bir sonraki bölümde de ana senaryodan tekrar yardırmaya devam edeceğiz. Oyunun sonuna bu arada çok az kaldı. Hatta şuradaki target'ı bir ele geçirelim değil mi? Şu yakınlarda bir target vardı. Akabinde de ben şu senaryoda ilerlememiz gereken yerin dibine kadar giderim. Orada başlarız bölüme. Oraya çıkabileceğiz mi ya?
We're in range of a high-value target. It's a group of those skimmer creatures.
Buralarda yüksek hedefli bir...
We don't know much about these guys, but that never stopped you before, right?
E, Filip Filip. Şöyle bir bin tekrar. Heh, tamam güzel. Nerede peki o yüksek hedef target'ımız?
Nerede ulan bu herif? Aa, aşağıdalar. Gababanga, gababanga. Vallahi yedik elektrik silahını yine. Şunlar çok sıkıntılı ya. Elektrik silahıyla vurunca... Aa, Skimmer Alpha. Gördüm onu. İçeride. Oğlum bizden kaçabileceğimi mi düşünüyorsun sen? Ha, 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 ne oldu? Alfa ha? Çakal.
Target elimination confirmed, but we're not out of the woods yet. Finish off the squad.
Ulan bu, bu da boş şeymiş. Şu ne abi? Of of ne bulduk? Balyoz bulduk. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Anadolu çocuğu bunu yer mi? Bunu yer mi? Bunu yer mi bunu? Balyozlarım oğlum sizi. Akıllı olun ha.
Great work, Chief. You brought them all down, and we've gained some valuable combat data about the little weirdos. If we make it off this ring, it'll be useful.
Peki.
I doubt this is the last we'll see of these creatures.
Buralarda da bir tane high value'ların olduğu yerde bir silah falan oluyordu ya. Sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yo, burada bir silah yok. Böyle envanterimize eklenen bir silah oluyordu genelde. Ben yanlış hatırlıyorum dostlar muhtemelen. Ya da belli başlı yerlerde var. Bilemeyeceğim. Şimdi şurada bir tane de Myriad varmış. Onu da bir halledelim. O çakalı da bir halledelim. Bölüm boşu boşuna on dakikada bitmesin. O oraya gidebiliyor muyuz? E gidebiliyoruz tabii canım. Böyle yandan yandan inebilirsek. O da bayağı uzaktaymış ya. Oo, uçma aşağı uçma. Arabayla hızlı yapalım dedik. Ground Comms Officer.
We've got an H V T nearby, Chief. The Hunter Bond brother pair called Myriad. They're two of the most dangerous hunters known to the U N S C. Watch your back.
Aa, U N S C'deki en tehlikeli avcıymış. Ulan iki taneler lan bunlar. Tehlike bize sökmez bacı. Biz hallederiz onların hakkından geliriz, sen merak etme de şu yancılarını bir halledebilirsek ön, önden. Diğerleri çok mesele olmayacak şu mıriyatlar.
Araba aldık geldik. Şu tehlikeli avcıları bir görelim. Oo, hakikaten bunlar demeç yemiyor ha. Bayağı uğraşacağız dostlar bunlarla. Bak sağlı sollular. Anadolu çocuğu yer mi bunu? Yemez. Yemez, yemez. Dedim şuna bir çarpayım belki dedim damage vururum, hasar vururum. Adam bizi yaktı ya. Önce birini bir halledebilirsem akabinde öbürüne dalacağım da. Bayağı uğraştıracak dostlar bunlar. Ulan harbiden en tehlikeli bunlarmış ha. Valla yaya kalsak ne yapacaklar Allah bilir. Canımızı okuyacaklar herhalde. Gerçi arabanın da canını okudu sayılır da. Ben bir kafa atayım dedim ona. Lan Myriad öleceğim mi? Abi şunu öldürmeden hiçbir şey yapmayacağım. Öbür, öbürlerine dalmayacağım. Abi inşallah patlatmaz arabayı ha. A gayret, a gayret öleceksin. Aha biri öldü valla. Tamam şimdi teksin. Lan Myriad, lan Myriad. Gel buraya, gel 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 gel. Ay, adamdaki cana bakar mısın ya? Arabadan insem canımı okur ha bu benim. Zaten arabanın da canını okudu da. Şöyle şununla indirebildiğimiz kadar indirelim bari. Ulan Myriad bu kadar zor muydum be? Ben şu arabadan insem acaba? Şöyle şununla bir dalsam buna. Bir, iki. Gel buraya gel. Gel. Gel Myriad gel. Gel kaçma gel. Gördün mü balyozu?
Target eliminated.
Tattın mı balyozu?
Now the crew.
Çakal Carlos. Balyoz arabadan daha etkiliymiş Myriad'a karşı. Ama gerçi bu balyoz çok efektif bir balyoz ya. Daha arkada da varlar ha. Bu Myriad'ların silahını ele geçirebiliyor muyum peki ben? Bunlar değişik bir şeyle sıkıyorlar çünkü.
Hadi herif.
Nicely handled, Chief. Myriad won't be terrorizing the ring any longer.
Evet, Myriad'ın bölgeyi ele geçirdik.
Those things took out two whole Spartan four fire teams, but they were no match for you.
Mission complete. Mekanda alınabilecek bir şey var mı? Ona da bir bakayım. Şurada silahlar falan var ama. Neyse dostlar. Ee, zaten gideceğimiz yer neresi? Ta olay örgüsünün en başına mı döneceğiz? Artık bilmiyorum. Aynen. Şu mekana doğru gideceğiz. Burada bir fast travel yapalım. Zaten girmemiz gereken yer de belli. Burada bölüme ara veriyoruz dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.